Herkese merhabalar, herkese selamlar, saygılar. Size Ford Fiesta'dan bahsetmek istiyorum. Otopazarında denk gelen bir tane 1.25 motorlu hatasız boyasız Ford Fiesta var. Hem bundan bahsedeceğiz hem size Ford Fiesta'lardan bildiğim kadarıyla, yani anlatabildiğim kadarıyla bahsetmeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, Ford Fiesta'lar bunlar B segment araç. 1.25'leri benzinli oluyor, atmosferik motor, turbo olmuyor bunlarda. 1.4 benzinlisi var. 1.25 olanları 82 beygir bu arada. 1.4 benzinli olanları 96 beygir. 1.4 dizelleri var. Onlar da 70 beygir. Şimdi bu araçların trendler boş paketi oluyor. Hep genel diğer markalarda da olduğu gibi boş paket olunca sis farı olmuyor, çelik jant olmuyor. Ama bu karşıdaki ekranda görmüş olduğunuz araç makyajlı kasa. Farlar biraz değişik. Aynalarda sinyal detayları var. Şöyle arabayı bir göstereyim. Araç 2013 model 1.25 trend paket. Benzinli, LPG yok. 139.000 kilometrede hatasız boyasız. Fiyat olarak da rakam olarak da 599.000 TL yazılmış. Şöyle yaklaştırayım. Bu araçlarda Euro 5 motor var. Benzinli Euro 5 motor oluyor bunlarda. Güzel bir araç. Ön panjurundan şöyle bir göstermeye çalışalım.